Evet çocuklar, merhaba. Bu ünitemiz 9. ünite. Ünitemizin adı Animal Shelter. Burada neler yapacağız? Önce hayvan isimleriyle başlayacağız. Bakalım, ünitemizin adı belli. Animal Shelter. Hayvan isimleri. Burada bir at var. A horse, a bee, a cow, sheep. A horse bir at, a bee bir arı, a cow bir inek, sheep koyun, an elephant, buna birazdan geri döneceğiz. Bir fil, a turtle bir kaplumbağa, a tortoise bir kaplumbağa gene, a rooster bir horoz, a cock gene horoz, a chicken tavuk, a hen gene bir tavuk, a bird bir kuş, a snake bir yılan, a goat bir keçi, a monkey bir maymun, a giraffe bir zürafa, a frog bir kurbağa, a lion bir aslan, a bear bir ayı, a kangaroo bir kanguru, a rabbit bir tavşan, a dog bir köpek, a cat bir kedi, a duck bir ördek, a puppy köpek yavrusu, a kitten bir kedi yavrusu, duckling ördek yavrusu. Yani yavrusu, yavrusu ve ördeğin de yavrusu. Köpek yavrusunu P'den aklınıza getirin. Kedi yavrusunu kitten'dan aklınıza getirin. K'sinden. Duckling'de zaten ördekte D var. Duck da zaten içinde var. Elephant'a gelelim. Elephant. A horse. Ünsüz harfle başlamış. A bee ünsüz harfle başlamış. A cow ünsüz harfle başlamış. Ünsüz harflerde her zaman başlarına E ifadesi gelecek. E'nin anlamı da bir. Ama elephant. Elephant'ın başında ne var? E var. O yüzden sesli harflerle başlayanlara her zaman N gelecek. Zaten dikkat edin. Çoğun, hepsinde daha doğrusu E var. E, E, Rooster, a chicken, a goat gibi.
Buraya baktığımızda gene bir alıştırma var. Bu alıştırmayı yukarıdaki örneklerden bakabilirsiniz. Aynı cevapları var. Burada yapılmış hali de var. İki tür. Kendinizi deneyin. Yukarıdakini kendiniz yapmaya çalışın. Burada yapacağımız 6 tane hayvan var. 6 tane özellik, 6 tane de numara yazacağız. Örnek olarak bundan başlayalım. I have. Benim var. Two legs. İki bacağım. And a tail. Bir kuyruğum. Benim iki bacağım ve bir kuyruğum var diyor. Bakalım. I am. Ben. A small animal. Küçük bir hayvanım. Ben küçük bir hayvanım. İki bacağım var ve ben küçük bir hayvanım diyor. I can. Fly'ı biliyorsunuz, uçmak demek. Birincisi benim iki bacağım ve bir kuyruğum var diyor. İkincisi I am a small animal diyor. Ben küçük bir hayvanım diyor. Üçüncüsü de I can fly. Ben uçabilirim. Bakalım aşağıdakilerden hangisi? Hem uçabilen, hem iki ayağı olan, iki bacağı olan, hem de bir kuyruğu olan ve küçük bir hayvan. Evet. Bir numara. Kuş. Diğerleri size ait. Diğerlerini yapabilirsiniz. Bir tanesini daha yapalım. I am, ben. Farm animal. Ben bir çiftlik hayvanıyım. I love eating grass. Eating grass, ot yemek. I love sevmek. Ben ot yemeyi severim. You can. Siz alabilirsiniz. Get milk veya elde edebilirsiniz. Süt elde edebilirsiniz. From me. Benden. Bir çiftlik hayvanı ot yemeyi seviyor ve biz ondan süt alabiliriz. Sizce hangisi? Tabii ki cow, yani inek. Bu da bizim 6 numara.
Burada yapılmış halleri var. Bunlara siz bakın. Bunların anlamlarını bulmaya çalışın. Google Translate'i kullanın. Kelime kelime veya cümle cümle araştırın böyle yazarak.